Herkese merhabalar arkadaşlar. Kameraya gözlük. Bugün sizlerle birlikte yılbaşı hediyemizi açıyoruz Öykü'yle.
Evet, açalım hadi.
Size.
Açalım evet.
Önce sen aç hadi.
İkimiz aynı anda açalım.
Hayır, önce sen aç. Aa, açtın mı? Ne kadar güzel, bu senin mi?
Evet.
Bu yılbaşı ağacı. Seninki kardamadan.
Seninki de?
Hadi sen. Benimki nedir bakalım. Aynı.
Anne evet. Arkadaşlar kaçalım önce.
Bakalım mı? Benim ama başımda var.
Aa, gerçekten.
Bir dakika, ben bunu çıkartayım ya. Evet arkadaşlar, çıkardım.
Daha gelme. Hediyemiz çok güzel. Zaten ben buldum onu. Arkadaşlar bunu da ben kaçacağım.
Hayır, ben lan tokamı.
Bir tane katan ya.
Ver.
Bir tane katan var.
Aha da burada kar küresi. Ne kadar güzel.
Kırayım.